Merhaba arkadaşlar, A M D'nin büyük bir merakla beklenen ekran kartı R X dokuz bin altmış X T sonunda geldi ve biz de bu videoda on altı gigabayt versiyonunu inceleyeceğiz. Hatta kendisini direkt olarak rakibi olan R T X beş bin altmış Ti on altı gigabaytla hem bin seksen p hem de bin dört yüz kırk p çözünürlüklerde canlı şekilde karşılaştıracağız. Böylece kartın direkt olarak rakibiyle arasındaki performans farkı hakkında da aklınızda hiçbir soru işareti kalmamış olacak. Bize gelen kart ASRock Steel Legend R X dokuz bin altmış X T on altı gigabayt. Kendisinin tüm jelatinlerini söküp tasarıma ve soğutma sistemine şöyle kısaca bir bakalım. Ardından da kartın teknik özellikleri ve bizi asıl ilgilendiren konu olan uzun oyun testlerimiz ekrana gelecek. Ürünü bize temin ettikleri için de A M D ve ASRock'a teşekkür ediyoruz. Beyaz renge sahip kart üç fanlı soğutma sistemine sahip ve benim bugüne kadar incelemesini yaptığım kartlar içinde en serin çalışan ekran kartlarından biri oldu. Birazdan G P U sıcaklık değerleri zaten ekranda olacak, canlı şekilde göreceksiniz. Kartın yan tarafındaki Steel Legend yazısının olduğu kısım ve fanlar R G B destekli, isteğe bağlı olarak R G B'leri kartın arka tarafında bulunan switch'ten kapatabiliyorsunuz ama kasa içi görünümü oldukça güzel. Bence bunu yapmanıza gerek yok. Heatsink P C B'nin neredeyse iki katı büyüklükte ve termal pedler görevini çok güzel şekilde yerine getirerek tüm sıcaklığı heatsink üzerine taşıyorlar. Düşük fan devirlerinde bile heatsink üzerinde oluşan sıcaklık karttan kolayca atılabiliyor. Fan devirleri zaten birazdan testlerde ekranda olacak. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Backplate yine tasarım olarak bayağı şık duruyor. Sağ tarafta P C B'nin bittiği yerde de kocaman bir hava akış boşluğu var. Heatsink üzerinde oluşan sıcak havanın tahliyesi için bu boşluk önemli. Alt kısımda da A R G B bağlantısı için bir A R G B başlığı konumlanmış ve burada bulunan switch yardımıyla az önce gösterdiğimiz kartın R G B'lerinin kapatabilmesi de sağlanmış. Kart tek sekiz pin güç girişine sahip, yüz altmış watt T D P'si olan bir kart ve A M D dört yüz elli watt kayıpsız güç verebilen bir güç kaynağının yeterli olacağını belirtmiş. Yani güç tüketimi açısından da bütçe dostu diyebiliriz. Rakip R T X beş bin altmış Ti de tabii çok farklı değil. O da yüz seksen watt T D P'ye sahip ve onun için de minimum dört yüz elli watt güç kaynağı önerilmekte. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Kartın iki adet DisplayPort iki nokta bir A ve bir adet H D M I iki nokta bir B görüntü çıkışı olduğunu da ekleyelim ve şimdi artık geçelim teknik özelliklere. Ben R X dokuz bin altmış X T sekiz gigabayt olan versiyonun da teknik özelliklerini ekrana getirmek istedim. Zaten bellek miktarı harici diğer tüm teknik özellikler birebir aynı. Kartlar R D N A dört mimarisine ve T S M C N dört P üretim teknolojisine sahipler. Üzerlerinde yirmi dokuz nokta yedi milyar transistör var. Streaming multiprocessor sayıları iki bin kırk sekiz, R A P birimleri altmış dört, Compute Unit sayıları otuz iki, A I hızlandırıcı sayıları altmış dört, R T çekirdeği sayıları ise otuz iki.
Kartlardan biri on altı gigabayt, diğeri doğal olarak sekiz gigabayt versiyona sahip dediğimiz gibi ve G D D R altı yani R T X beş bin altmış Ti'de G D D R yedi bellek vardı. Bu kartta G D D R altı olduğunu söyleyelim. Bellek veri yolları yüz yirmi sekiz bit, bellek bant genişlikleri üç yüz yirmi gigabayt bölü saniye ve iki kartta P C I beş X on altı arayüzünü kullanıyor. R T X beş bin altmış Ti P C I beş X sekiz arayüzünü kullanıyordu. Bilmeyenler olabilir, bunu da eklemiş olalım. Saat hızları Boost ile üç bin yüz otuz megahertz'e kadar denmiş. Ama bu referans kartın saat hızları, yani incelemesini yaptığımız kartın saat hızları testlerde daha da yukarıya çıktı. Bellek hızları ise yirmi gigabit bölü saniye. Üçüncü jenerasyon A M D Infinity Cache otuz iki megabayt ve yirmi beş nokta altı teraflops'ta işlem güçleri var. sekiz gigabayt ile on altı gigabayt arasında kağıt üstünde bir performans farkı yok gibi duruyor. Ama sekiz gigabayt sınırı aşılan oyunlarda tabi duruma bakmak gerekli. İki kartı birden temin edersek testlerini mutlaka yaparız. on altı gigabayt versiyon yüz altmış watt T D P'ye sahip ve sekiz gigabayt versiyonsa yüz elli watt T D P'ye sahip. Dediğimiz gibi ikisi için de önerilen güç kaynağı minimum dört yüz elli watt. Peki teknik özellikler bu şekilde. Şimdi hiç lafı uzatmadan konumuza yani oyun testlerine geçelim. Testlerde R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ile R X dokuz bin altmış X T on altı gigabaytın güzel bir kapışmasını izleyeceksiniz. Her oyunda önce kartların bin seksen p sonuçları ekrana gelecek. Ardından da bin dört yüz kırk p sonuçları ekranda olacak. Kartların performanslarını böyle canlı şekilde görmeniz bence çok daha sağlıklı bir durum. Bu testler sonunda da test sonuçlarını içeren grafik tablo ve üç D Mark testlerinin grafik tablosu sizlerle olacak ve kartlar hakkında genel değerlendirmemizi de o bölümde yapacağız. Testleri Ray Tracing, D L S S ve F S R kapalı şekilde yaptık. Kartların saf performansları ekranda olacak ama grafik tablo sonrasında sınırlı sürede yetiştirebildiğimiz Ray Tracing testleri de ekrana gelecek. Bu testlerde R T on olarak gördüğünüz grafik ayarı ise oyunların içinde otomatik olarak açık olan Ray Tracing, yani diğer izin verilen tüm Ray Tracing ayarları kapatılıp testler yapıldı ve Forza'da ise Extreme ayarda otomatik olarak R T High oluyor. Bunun da bilgilendirmesini yapalım. Şimdi uzun oyun testlerimizde genelde olduğu gibi arkamıza yaslanalım ve test ettiğimiz tam on üç oyunda kartlar neler yapabilmiş, gördüğümüz sonuçlara kaybımız üç F P S'i de ekleyerek tüm testleri canlı şekilde hep birlikte izleyelim.
Evet, test sonuçlarını hep birlikte izledik. Counter Strike iki harici R T X beş bin altmış Ti'nin böyle bariz şekilde üstün olduğu bir oyun yoktu. Diğer on iki tane oyunda ise çok kafa kafaya performanslar vardı. Yani hangi kart gerideyse çok fazla şekilde geride değildi. Geride olan kart rakibini böyle hep yakından takip etti. Testlerde gördüğümüz bir diğer önemli sonuçsa genel olarak birebir aynı grafik ayarlarında R X dokuz bin altmış X T'nin daha fazla V RAM kullanımı olmasıydı. Red Dead Redemption iki bir istisna, onda zaten tüm A M D kartlarda V RAM kullanımı yüksek. Ama genel olarak R X dokuz bin altmış X T'nin V RAM'e biraz daha fazla yüklendiği kesin.
dokuz bin altmış X T on altı gigabaytla beş bin altmış Ti'nin bu kadar yakın sonuçlar alması, hatta bazı oyunlarda dokuz bin altmış X T'nin geçmesi aslında oldukça önemli. Çünkü bu iki kart arasında birçok insan için de kayda değer bir fiyat farkı var. dokuz bin altmış X T on altı gigabaytın tavsiye edilen satış fiyatı üç yüz kırk dokuz dolar. Rakip beş bin altmış Ti'nin tavsiye edilen satış fiyatı ise, yani on altı gigabayt versiyonun tavsiye edilen satış fiyatı ise dört yüz yirmi dokuz dolar. Şimdi arada seksen dolar gibi birçok insan için önemli olan bir fiyat farkı var. Ve A M D Türkiye'den aldığım bilgi en az iki üç model R X dokuz bin altmış X T on altı gigabayt kartın on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye mağazalarda bulunabileceği yönündeydi. dokuz bin altmış X T sekiz gigabayt ise on beş bin dört yüz doksan dokuz T L'ye yine mağazalarda bulunabilecek. Tabi daha üst seviye modellerde fiyat değişebilir, aklınızda olsun, bana verilen bilgi tamamen bu yönde. Fiyatlar hakkında genel bir değerlendirme yaparsak üç yüz kırk dokuz dolarlık dokuz bin altmış X T on altı gigabayt kartın fiyatı rakip beş bin altmış Ti sekiz gigabaytın üç yüz yetmiş dokuz dolarlık fiyatının da otuz dolar altında kalıyor. E bu da dokuz bin altmış X T on altı gigabayt kartı yine çok öne çıkartan bir durum. Bugün itibariyle beş bin altmış Ti on altı gigabaytla arada seksen dolar, beş bin altmış Ti sekiz gigabaytla da arada otuz dolar bir fiyat farkı var. Sonra durumlar değişir mi onu bilemem tabi ama bu fiyatlarla A M D kartlar bu verdikleri performansta bence biraz daha tercih sebebi olurlar gibi duruyor. seksen dolar farka bizdeki ortalamayla böyle masraflarla falan üç bin beş yüz lira dersek, e bu da günümüz şartlarında tabii ki önemli bir para. üç yüz kırk dokuz dolara R X yedi bin yedi yüz X T'nin üstünde performansa sahip dört gigabayt V RAM daha fazlası olan ve F S R dört desteği olan bir kart satın almış oluyorsunuz. Bence A M D bu noktada güzel bir iş başarmış ve fiyat olarak da böyle bir idrar yarışına girip Nvidia ile kafa kafaya bir noktaya konumlamamış kendisini. Yani hal böyle olunca on altı gigabayt V RAM'e sahip bir kart alma şansınız oluşmuşken sekiz gigabayt kart almak yerine A M D tarafında da on altı gigabayt kart seçmek çok daha doğru bir seçim olur. sekiz gigabayt V RAM'e sahip kartla ilgili testler yaptık önceki videomuzda. Yani sonuç tabii ki oynanmayacak kadar falan kötü değil. Ama benzer fiyata V RAM yönünden böyle kafaca rahat etmek varken e, sekiz gigabaytla kendinizi sınırlamak elbette çok mantıklı olmaz. Bu söylediklerimi R X dokuz bin altmış X T sekiz gigabayt kart için de söylüyorum. Yani sadece beş bin altmış Ti sekiz gigabayt ya da R T X beş bin altmış için geçerli değil, onun için de geçerli. Evet, durumlar bu şekilde. Umarım tavsiye sistemlerimizde de bu kartları böyle güzel fiyatlarla yakalarız. Yeni kartlar herkese hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.